Şimdi bir çeşit makarna var. Şimdi tipini de söylemeyeyim ama anlayan izleyicilerimiz anlayacaktır. Böyle renkli renkli, içinde peynir oluyor, ıspanak oluyor vesaire. Ben de çok tüketiyordum bunu. Bu yaz biraz daha fazla tükettim. Ellerim şişmeye başladı. Karnımda bir garip şişlik oldu.
Oh olsun, oh olsun.
Hocam öyle demeyin, hasta.
Derim tabii ki.
<laughs>
O da buğday. O da kim bilir neden yapılıyor.
Gluten, içinde gluten varmış ve gluten intoleransı dedi.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki onu söylüyorum ben de. Hanımların adetten önce şişkinlikleri olması, PMS dediğimiz adetten önceki sıkıntıların olması, kafanın böyle gitmesi, gluten yapıyor bunları. Bütün kaşıntıları, egzemaları, işte yok astım bronşiyali var çocuğun, 3 yaşındaki 4 yaşındaki çocuklar doktor doktor dolaşıyor. Bebe bisküvileri yedikleri için içi gluten dolu. Onu söylüyorum. Vücut kaldırmıyor. Bu bir. Glutenin en önemli etkisi, en zararlı ve önemli etkisi bağırsak florasını bozması. Bağırsaklarımız en önemli %80 bağışıklık sistemi merkezimiz bağırsaklarımızdır. Buradaki sağlıklı bakterilerin ölümüne sebep oluyor gluten. Bağırsaklarımızın hücrelerini bozuyor, gevşetiyor.